Formula bir'de yaz arasına girilirken Ferrari'de basit hatalar sonucu gelen puan kayıpları artık her yarış hafta sonunun bir parçası olmaya başladı. Ardı arkası kesilmeyen kayıplar sonrası Sky muhabirleri Macaristan Grand Prix'sinin ardından Red Bull takım patronu Christian Horner'a bu seneki şampiyonluk size altın tepside hediye mi ediliyor sorusunu yöneltti. Horner yüzünde beliren gülümsemeyle kısa bir süre bekleyip yayında mıyız dedi ve herkesin aklındaki cevabı bir bakıma verdi. Peki Ferrari bu hatalardan kaç puan kaybetti? Gelin sezonun ilk on üç yarışında meydana gelen ve doğrudan Red Bull veya Ferrari'ye mal edebileceğimiz olaylardan doğan puan kayıplarını inceleyelim ve bu kayıplar olmasa sürücüler ve takımlar klasmanlarının ne durumda olacağına bakalım. Sezonun ilk yarışı Bahreyn Grand Prix'sinde Ferrari'ler bir ve üçüncü sırada devam ediyordu, Red Bull'lar da iki ve dördüncü sıradalardı. Ancak son turlarda yaşanan mekanik arızalar Ferrari'nin hafta sonunu dubleyle, Red Bull'un ise puansız kapatmasına sebep oldu. Verstappen on sekiz, Perez on iki puan kaybederken Sainz, Verstappen'in ikinciliğini devralarak üç puan kazandı. Suudi Arabistan Grand Prix'sinde Sergio Perez ilk pole pozisyonunu elde etti. Yarışı lider götüren Perez pite girdikten bir tur sonra on altıncı turda Latifi'nin kazasıyla beraber güvenlik aracı piste çıktı. Güvenlik aracı periyodunda bütün rakipleri pite girip daha az zaman kaybedince Meksikalı pilot dördüncülüğe düştü. Perez burada takımının herhangi bir strateji hatasından değil, dış etkenlerden doğan bir talihsizlik yaşadığı için herhangi bir değişiklik yapmadan devam ediyoruz. Avustralya Grand Prix'sinde Verstappen'in yarışı ikinci götürürken yaşadığı mekanik arıza takım arkadaşı Perez'i ikinci sıraya yükseltti. Sainz ise ikinci turda spin atarak yarış dışı kaldı. Spin atmadan önce Sainz on dördüncü sıradaydı fakat ilk üç takımla kalanlar arasında bu yarıştaki fark altıncı sıraya rahatlıkla geri çıkabileceğini gösteriyor. Verstappen'in de sorun yaşamadığı senaryoda Sainz potansiyel bir ilk altı finişini çöpe atmış oldu. Verstappen bu yarışta on sekiz puanlık bir kayıp yaşarken takım arkadaşı Perez üç puanlık bir kazanç elde etti. Carlos Sainz de sürücü hatası nedeniyle sekiz puan kaybetti. Sezonun ilk üç yarışı geride kaldıktan sonra iki bin yirmi iki sonunda Leclerc ve Ferrari'nin senesi olacak gibi gözüküyordu. Ancak Imola'da Ferrari'nin kurucusu Enzo Ferrari'nin ismini taşıyan pistte ilk ciddi çatlakları görmeye başladık. Leclerc, Perez'i ikincilik için zorlarken spin attı. Rahat bir podyum pozisyonundayken dokuzuncu sıraya kadar düştü. Sonra yarışı ancak altıncı sırada tamamlayabildi. Bir yandan Carlos Sainz yağmurlu startta Ricciardo'nun çarpmasıyla çakıl havuzunda takılı kaldı ve yarışı tamamlayamadı.
Leclerc en kötü üçüncü bitirebileceği bu yarışı yedi puan kayıpla kapattı. Miami Grand Prix'sinde büyük herhangi bir takım veya sürücü hatası göze çarpmadı. Verstappen sıralamada üçüncü sırada kalsa da pazar günü önce startta Sainz'ı, ardından dokuzuncu turda da Leclerc'i geçti ve galibiyeti aldı. Ve başlıyoruz. İspanya Grand Prix'sinin başlarında gelen spinler önce Sainz'ı beşincilikten on birinciliğe, sonra da Verstappen'i ikincilikten dördüncülüğe düşürdü. İki sürücü de bu hataların erken gelmesinin de etkisiyle kaybettikleri yerlere kadar geri tırmanabildi. Leclerc önde çok rahat lider giderken gelen turbo problemi Ferrari'nin ilk ciddi kaybı oldu. Verstappen, Perez ve Sainz birer sıra kazanırken Leclerc yirmi beş puanı masada bıraktı. Yağmurlu başlayan Monaco Grand Prix'sini Ferrari'ler ilk iki sırada götürüyordu. Kuruyan zeminde Ferrari, Leclerc'i geçiş lastiğine Red Bull'lardan daha geç alarak önce Perez'in gerisine düşmesine sebep oldu. Bundan hemen üç tur sonra da kuru zemin lastiklerini takmak için iki araç birden pite çağrılınca pitte Sainz'i bekleyen Leclerc toplamda üç sıra kaybetti. Sainz ise yoğun yağmurlardan doğrudan kuru zemin lastiklerine geçti ve pitler öncesi Leclerc'in ardında ikinci giderken pit çıkışında bu sefer Perez'in arkasında ikincilikte devam etti. Ferrari'nin strateji hatasıyla bu yarıştan Verstappen üç puan, Perez ise on puan karlı çıktı. Leclerc on üç puan kaybetti. Azerbaycan Grand Prix'sinde Sainz dokuzuncu turda dördüncü sıradayken yaşadığı hidrolik sorunuyla yarış dışı kaldı. Devamında çıkan sanal güvenlik aracında Red Bull'lar pite girmezken Leclerc sert hamur lastik takarak avantaj sağladı. Red Bull'lar on yedi ve on sekizinci turlarda pite girdi. Tam taze lastiklerle Leclerc'i kovalamaya başlayacaklardı ki yirmi birinci turda Leclerc güç ünitesi problemiyle yarış dışı kaldı. Red Bull'un yarış temposunda daha iyi olduğunu ancak Perez'in Bakü'de araç ayarlarından memnun olmadığını ve iki Red Bull arasındaki farkın finişte yirmi saniye olduğunu hesaba katarsak Leclerc'in en kötü ikinci sırada bitirmesinin mümkün olduğunu kabul edebiliriz. Böylece Perez bu hafta sonundan üç puan karla ayrılırken Leclerc ve Sainz yaşadıkları arızalar nedeniyle sırasıyla on sekiz ve on iki puan kaybettiler. Üst üste üç yarışta çeşitli sebeplerden dolayı gelen puan kayıplarından sonra Leclerc ve Ferrari geriye düşmeye başladı. Azerbaycan Grand Prix'si ile sürücüler klasmanında Leclerc ikinci sırayı bile Perez'e kaybetti. Sezonun bu noktasına gelindiğinde iki takımın da puan kaybı yaşamadığı paralel evrende sürücüler klasmanı nasıl olurdu bakalım. Leclerc yüz yetmiş dokuz puanla şampiyona lideriyken Max Verstappen yalnızca üç puan arkasında takipte olurdu. Perez ve Sainz ise bu ikilinin daha da büyük bir farkla gerisinde olurdu.
Bu puan kayıplarından sonra Kanada Grand Prix'sinde Ferrari hatasız bir yarış çıkardı. Yarışı Max Verstappen kazanmasına rağmen Sainz'ın tüm yarış onu zorlaması ve Leclerc'in geriden başladığı yarışta beşinciliğe kadar tırmanarak hasarı indirgemesi hem Ferrari'yi hem de Tifosi'yi şampiyonluk yarışı için umutlandırdı. Grid cezalarını arızayı önlemek için yapılan değişiklikler olduğu için bu bağlamda mekanik arızalardan saymıyoruz. Ayrıca Leclerc ceza almasa yarışın nasıl seyredebileceğini öngörmek çok güç olduğundan burada herhangi bir değişiklik yapmadan devam edelim. Britanya Grand Prix'sinde AlphaTauri araçlarından birinden kopan parçanın aracına takılmasıyla Verstappen, Sainz'dan liderliği almasının hemen ardından çok ciddi performans kaybı yaşadı. Yarışın bitimine on üç tur kala çıkan güvenlik aracında Ferrari, açıklanamaz bir şekilde iki aracını birden pite almak yerine Charles Leclerc'i pistte tuttu. Güvenlik aracı periyodu sonunda Leclerc yerini elinden geldiğince savunsa da yirmi tur daha eski sert lastikleriyle liderlikten dördüncü sıraya düştü. Leclerc'i geçmekte hiç zorlanmayan Sainz kariyerinin ilk galibiyetini aldı. Leclerc'e uygulanan bu hatalı strateji nedeniyle Perez ve Sainz birer sıra tırmanırken Leclerc üç sıra geriye düştü ve on üç puanlık bir kayıp yaşadı. Sezonun en keyifli hafta sonlarından birinde Verstappen Avusturya Grand Prix'sine pole'de başladı ancak pazar günü Ferrari'ler tam anlamıyla uçtu. Maranello'da moralleri yükseltecek bir hafta sonu sonunda geldi diyecekken yarışın bitimine on beş tur kala Carlos Sainz çok rahat üçüncü sırada götürdüğü yarışta mekanik arıza yaşadı. Perez ilk turda Russell'ın çarpması sonucu yarışa devam edemedi. Sainz bu yarıştan mekanik arıza nedeniyle on beş puanlık bir kayıpla ayrıldı. Fransa Grand Prix'sine pole'den başlayan Leclerc liderliğini korudu fakat ilk on turda Verstappen'den baskı yedi. Stint ilerledikçe Ferrari'nin lastiklerini daha iyi koruduğu belli olmaya başladı ve fark açıldı. Leclerc bu yarışta tam ipleri eline aldı derken gelen spin, Verstappen ile arasında otuz iki puan değerinde net değişikliğe yol açtı. Mercedes'in çifte podyum yaptığı yarışa Sainz grid cezaları nedeniyle geriden başladı ve beşinci sıraya tırmandı. Verstappen yedi puan, Perez iki puanlık bir kazanç sağladı. Leclerc yirmi beş puanlık bir kayıp yaşadı. Takım arkadaşı Sainz da bir sıra tırmanarak ekstradan iki puanı hanesine yazdırdı. Yaz arası öncesi son yarışta sıralama turları Red Bull için felaket geçti. Pazar günü Russell'ın polüne rağmen Ferrari için yaz arası öncesi bir duble yapma fırsatı olarak öne çıktı. İlk pit stoplardan sonra Leclerc liderliği Russell'dan devraldı. İkinci pit stoplarda ise lastikleri ısıtmanın çok zorlu olduğu şartlarda ısıtması en zor olan sert lastiğe geçti ve büyük düşüş başladı. Ferrari, pilotuna dayanıklılığı ile öne çıkan sert hamurda yalnızca on beş tur attırdıktan sonra yumuşak hamura geçirip altıncı sıraya düşmesine neden oldu.
Verstappen onuncu başladığı yarışı kazandı. Bu sırada üçüncü giden Leclerc tempo kaybetmeye devam ediyordu. Ancak arkadaki farkları düşününce dördüncülükten kötüsü gelmeyecek gibi gözüküyordu. Sainz talihsiz bir stratejiye maruz kalmasa bile Mercedesleri yakalayamadı. Perez ise on beşincilikten ancak beşinciliğe tırmanabildi. Verstappen, Perez ve Sainz bu stratejik hatalar zinciriyle birer sıra tırmanırken, Leclerc potansiyel olarak kazanabileceği bir yarışı altıncı sırada tamamlayarak on yedi puanı masada bıraktı. Bu hesaplara göre Verstappen toplamda net on iki puanlık bir kayıp yaşarken takım arkadaşı Checo Perez diğer sürücülerin yaşadığı talihsizliklerle beraber on dört puanlık net kazanç sağlamış. Hepimizin merak ettiği sayı Leclerc'in kayıpları da tam yüz on sekiz puan değerinde. Takım arkadaşı Sainz ise yalnızca on dokuz puanlık bir net kayıp deneyimlemiş. Şu anki puan durumuna bu farkları yansıttığımızda Leclerc bu senaryoda iki yüz doksan altı puanla yaz arasına lider girecekti. Max Verstappen bir yarış galibiyeti civarı bir farkla takipte olacaktı. Gerilerde Carlos Sainz ve Perez'i de on altı puan ayıracaktı. Takımlar sıralamasında da Ferrari doksan yedi puan geride olmak yerine kırk iki puan farkla önde olacaktı. Elbette bu kadar varsayım yaparken çıkan sayılar tam anlamıyla gerçekçi olmayabilir. O yüzden Leclerc yüz on sekiz puan kaybetti veya yirmi altı puan önde olabilirdi gibi somut sayılara çok takılmamak lazım. Mesela bir yarışın ilk evrelerinde gelen bir mekanik arıza hiç olmasaydı diye düşündüğümüzde yarışın devamında meydana gelebilecek bütün olayları da yok saymış oluyoruz. Hatta bir yarışta gelen moral bozucu bir sürücü ya da strateji hatasının sonraki yarışlardaki performansı etkileyebileceği argümanı bile yapılabilir. Ancak sezonun ilk yarısında olanları bu merceğin altında incelemek, hangi sebeplerden ne kadar puan kaybedildiği konusunda genel bir fikir edinmemize yardımcı olacaktır. Sonuç olarak ne sürücülerden ne de takımlardan hatasız bir sezon beklemek hiç gerçekçi değil. Gezegendeki en hızlı sürücüler ve en iyi mühendislerden bahsediyor olsak bile her anı yüksek baskı altında geçen yirmiden fazla yarışın bulunduğu bir sezonda hatalar mutlaka olacaktır. Ayrıca yakın giden şampiyonlukların en az hata yapana gittiği örneklerden birini bulmak için çok da geriye gitmek gerekmiyor. Geçen sezon şampiyonluk yarışında hem Max Verstappen hem de Lewis Hamilton'ın değerli puanlara mal olan olaylarını gördük. iki bin yirmi birde de gördüğümüz gibi yetenek ve araç performansı kadar istikrar, dayanıklılık ve hatalardan çıkabilecek kayıpları en aza indirgemek de şampiyonluğun kime gittiğini belirleyebiliyor.